Evet, en son video çekerken maalesef bir aksaklık yaşadım. Telefonumun şarjı bitti. Şimdi kaldığım yerden biraz hızlıca devam edeyim. Şöyle güzel hatıra madalyonlar. Şöyle biraz hızlı geçeyim. Şöyle güzel bir Yunus Emre netleşiyor mu? Evet. Bunlar böyle benim uzun süredir topladığım. Bu neymiş? Bunlar da aynı şekilde replika. Ankara altını diye geçiyor. Ya da yanlış olabilirim. Bunlar güzel. Bunlar bozuk para. Şöyle büyük madalyonlar da var. Çok güzel gözüküyorlar. Şöyle gene büyük bir, tam bu belli olmuyor ama onu da çekerim. Dediğim gibi bu benim ilk videom, o yüzden çok hata kusur olacaktır. Her türlü desteğinize ve fikirlerinize açığım. Ne yapsak iyi olur, ne tür tarzda çeksek iyi olur. Şöyle gümüş paralarım var, madeni paralar, yabancı, yerli. Tabii çok geniş bir geniş bir koleksiyonum olduğu düşünülemez ama bunları tek tek çekeceğim. Şu mesela benim çok sevdiğim bir madalyon. Uluslararası Gül Topluluğu yazıyor. Şu güzel <coughs> güzel bir güzel bir madalyon. Ee, Meissen porselen madalyon. Şöyle güzel bir tane gümüş hatıra para gene. Şöyle paralar var. Şunlar nedir? on para. on kuruş. F A O on kuruş. Şöyle bakarsak güzel bir tane Osmanlı yirmi kuruş var. Güzel videolar. Rozet. Eurolar iki sent, bir sent. Şunlar nedir? Bunlar da bin liralar. Çok severim ben bu bin liraları. Mor binlik, mor binlik değil de bunlar. Şöyle gene farklı tarzda neler var, şuradan şuradan çıkıyor. Hı. Şöyle sertifikalı güzel bir gene madalyon.
Şah Kartalı. Şöyle gümüş. Koleksiyon ne demek? Koleksiyon, koleksiyoner kendince bir şeyleri farklı özel temalarda toplayan demek. Yani ne olabilir? Her türlü şey olabilir. Sizin ilgi alanınıza göre. Bu araba da olabilir. Böyle para da olabilir. Para toplayanlar. Başka mesela kağıt mendil toplayanlar var kendince. Gazoz kapağı var. Antika obje eşyalar var. Objeler. İşte nedir? Plak. Plak çalar. Birçok farklı birçok farklı ürün var. Şöyle bir tane madalya göstereyim size. İngiliz. Bu tarzda farklı farklı ürünler toplayanlara bence koleksiyoner denir. Tabii adam kimileri şöyle düşünüyor. Yok diyor, ben yirmi yıldır koleksiyon, ben diyor topluyorum. Ben kendime hala koleksiyoner demiyorum. Niyemiş? E yok ben hala öğreniyorum. Kardeşim öğreniyorsan da bu işi hala bu, bu koleksiyonculuk demektir yani. Bu tarz, bu tarz şeyler bana çok afaki geliyor. Şurada güzel Osmanlı. Osmanlı var mesela. İki kuruş çil. Severim. Daha farklı türde şöyle paralar da